Dostlar merhaba. Bugünkü kutu açılışımız. Aa, tozlanmış bayağı. Amazon üzerinden almış olduğum bir ürün hakkında olacak. Birazcık kaldırayım. Açıkçası acayip tozlanmış. Keşke direkt indirmeseydim. Genel olarak bu ürünü aldığımda ısı ayarı yok deniliyordu. Ürünü açıyorum. Acaba kayıt tuşuna bastım mı? Bir kontrol edeyim. Bastım diye hatırlıyordum. Evet, basmışım. Ne olur ne olmaz. Şurada açayım ben. Yoksa bu tozun içinde boğulacağım ben. Alalı neredeyse bir hafta olacak. O yüzden ne aldım? Russel Hobbs. Bunu ağır. Ağır. Neden kutu bana hafif geldi de bu ağır geldi? Ah. Nasıl satayım? Evet. Gördüğümüz üzere ülkelerin dilleri, Türkiye varsa helal olsun diyeceğim. O da yok. Fransa, Hollanda, Almanya, İspanyol, İtalyana, Russia, Boliviano, Portekiz ve Türkçe kullanım kılavuzu yine yoktur. Sadece küçük bir not, garanti belgesi ve Amazon'un irtibat numarası. Bunu kaybetmemek lazım. Ben kıl nereden çıktı? Evet. Kıl değil, toz, toz. Oh. Ama bunu burada yapışık dursun ya. Zaten evet. Burada tavuk. Tavuk herhalde ya. Tavuk mu balık mı ne? Meyve bile, meyve demişim ya. Domates, mantar, tost. Yeter. Tek kişilik için yeter. Gayet güzel. Ofis tipi.
Normalde iki bin T L civarı satılıyor. bin altı yüz bin sekiz yüz. Amazon üzerinden sekiz yüz T L mi? O civara mı ne aldım? Türkiye'de yerli firmalarda en kötüsü altı yüz yedi yüz olmuş. Yok bile yani. Kullanıcı belgesi var ama dediğim gibi Türkçe yok. Neyini kullanacaksın? Tak prize, ısı ver, çalıştır. Ha, bu da el kitapçı. Aha. Dur bir. Sanki Türkçe gördüm gibi. Aha, aha, burada burada. Adamların günahına girdik. Bakın. Bu cihaz bilmem ne. Ama zorunlu olması lazım. Yani Türkiye'de yok, bu kitapçıkta zaten varmış. Türk yetkililere duyurulur. Kardeşim denetiminizi sıklaştırın. Gümrükte az vergi alın. Yeter. Bir ara aklıma geliyor. P T T'den mektuplar geliyor. Bir baktık içinde neler var. Neler varmış Bakan Bey? Oo. Gayet güzel. Ama çok büyük. <coughs> Çok büyük. Resmen matruşka bebek gibi. Kutunun içinde kutu. Çıka çıka. Ya kardeş. Yani şunu, şu kaliteyi laptopların içine koymuyorlar ya. Bunun adamın kafaya vur, adam döversin bununla ya. Hah. Yani birazcık daha büyük olsa tadından yenmezmiş açıkçası. Dur lan, kayıt mu? Hafıza da dolmak üzere. Evet. Fişi Türk tipi. Avrupa tipi değil. Bakıyoruz. Russel Hobbs. Germany diyor. Vay. Vallahi Alman mal olduğunu bilmiyordum açıkçası. Bizim bu Almanlara karşı sevgimiz neden bilmiyorum yani. Ama ulan döküm lan bu. Döküm mü plastik mi acaba?
Şu neymiş kardeş? Yağlı peki ya. He, dur bakayım bir. Dur, millet içini merak ediyordur. Kardeş git lan git şuradan. Ananı satayım. Ulan karton yüzünden. Git ya. Windows da kendini güncelleyecek. Vay babam vay. Mıknatıs olaydı. Bakalım. Dur bir açalım. Bismillah. Oo. Erik dalı çalmayacağım. Kusura bakmayın. Şimdi e bunu nereden açıyoruz? Oo, ayakları da var. Dur bir. Yükseltme ayağı var. Yükseltme mi ya? Yok. Hmm, yükseltmeymiş. Bakalım. Gayet güzel ya. Gayet güzel, yeter. Sanayi tipi değil ki yani bu sonuçta. Ev tipi. Bir gün tost yapıp deneyeceğim. Evet, döküm. O dediğim yer döküm. Evet, bu kadar arkadaşlar. Kısa ve net. Yani tost makinelerinin bakın tutacağı böyle olmalı. Abanacaksın, yükleneceksin, bütün ağırlığını vereceksin buraya ki tost tostu çıksın yani, anladın mı? Bir de sesim düzeleydi ya. Varyantlarla uğraşıyoruz ya. Kurban olayım varyant. Buradan ilaç firmalarına sesleniyorum. Yapmayın, kurban olayım. Siz kazanacağınız diye vücudumuz paramparça oldu ilaç içmek. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalalım. Hoşça kalın. Yağlık.